Anne, yemeğimizi yiyelim mi? He? Aç. Biz hava kaşı burnunu. Burnunu kaşı. Heh, aferin sana. Allah Allah. Sen de. Tamam. He? Öpecek misin beni? Öpeceğim. Hadi öp bakalım. Oh, kurban olurum sana.
Bak, oğulların ziyarete gelmişler seni bak.
He? Kurban olurum sana. Annem bugün yetmiş dokuz yaşında. on yıl önce bypass ameliyatı geçirdi. O esnada ameliyat sırasında emboli attı. Sağ tarafımız felçli. on yıldan beri de bu durumda yatıyor. Tamamıyla bizim bakımımıza muhtaç. Yanımızda beraber yaşamımızı sürdürüyoruz. Önce fizik tedavisi falan gördük. Fakat bunların yanında ekstra durumlar çıkınca anneme bir faydası olmadı ve annem aynı durumda hala bu durumda yatıyor. Annem ilk başlarda bir bebek gibiydi. Bebeğe nasıl her ihtiyacını siz görürsünüz, onun temizliğiyle, yemeğiyle, her türlü temizlik ihtiyacıyla ben ilgileniyorum. O benim bebeğim gibi. Şartlarımız değişti. Şu anda ben onun annesiyim, o benim kızım durumumuzda. Her şeyle bize muhtaç. Yani ne derler? Hani bazen diyorlar, verirsen yer, vermezsen yemez. Sizin vicdanınıza kalmış bir şey bu. Vicdan, ben o konuda çok rahatım. Eşim, çocuklarım bana bu konuda çok yardım ediyorlar, sağ olsunlar. Beraberce bu imtihanı başarıyla sürdürmeye çalışıyoruz Allah izin verirse.
Nasıl bu duruma geldi?
Ameliyat sırasında annem uyanamadı. Ameliyattan sonra üç saat sonra uyanması gerekiyordu. Annem uyanamadı. Bunun neticesinde emboli attığı söylendi. Uzun süre bunu e, anlayamadılar. Makinalara falan girdi annem o durumdayken. En son beyin sapında olduğuna karar verildi.
Açılmadı. Tam anlamıyla açılmadı annem. Felç durumu devam ediyor. Bu şekilde. Hafızası tabii ki tam olarak yerinde değildi. Annemi biz e, demin de dediğim gibi bir bebeğe her şeyi nasıl öğretirsiniz? Anne baba demeyi, evlat demeyi, her şeyi biz anneme öğrettik. Her şeyi yani nasıl anlatayım ben size? Çocuklarını tanımayı öğrettik, etrafındaki insan, otu öğrettik, renkleri öğrettik. Her şeyi elimizden geldiğince anneme öğretmeye çalıştık. Yavaş yavaş tam olarak açılmasa da şimdiki durumuna geldi çok şükür. Bu da bize yetiyor. Karnı açsa karnım aç diyebiliyor en azından. Konuşuyoruz dili döndüğü kadar. Bana anne diyor, anne diye hitap ediyor. Ee, biz şartları değiştirdik. O benim kızım, ben onun annesiyim şu anda. Tabii önceden tabii ki istediği şeyler olurdu. Ee, o anlamaz diye hani söylerdi, şunu alın falan diye. Biz de annemin istediğini alırdık. Ama şu anda annemin tek ihtiyacı pijama. Pijamadan başka bir şey <laughs> giyemediği için anneme biz pijama alıyoruz. Bir de öpücüklerimizi veriyoruz. Değil mi anne? Yetiyor mu? Peki. Artık öyle geçiriyoruz anneler günümüzü.
Sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim.
Sana bakıyorlar mı?
Bakalım.
Peki hatırlıyor musun bu duruma nasıl düştün? Hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun. Peki yanındaki kim?
Ablam.
Ben kimim? Ablayım. Hem abla hem anne.
Neden öyle diyorsunuz?
Annem iyi vazifesi yapıyor.
Annelik yapıyor. Annemin yaptıklarını yapıyor.
Bir, bir evlatlarım sağ olsun.
Yeter. Hiçbir kendinize ait bir hayatınız olmuyor. Hiçbir sosyal yaşantınız yok. Tamamıyla eve bağımlı durumda yaşıyorsunuz. Ve bir süre sonra bu size ağır gelmeye başlıyor. Ben de bunun neticesinde psikolojik yardım almaya başladım. Uzunca bir süreden beri tedavi görüyorum. İyi durumdayım çok şükür. İlaçlarla iyi durumdayım. Böyle gitmek zorundaymış. Böyle gidiyor.
Yani anne sevgisi biraz ağır basıyor değil mi?
Tabii ki onu ben kimselere bırakamam şu saatten sonra. Kimselere teslim edemem. Onunla biz bir bütünüz artık. O nasıl bize baktıysa zamanında yokluklar içinde biz devlet olarak ona bakmak zorundayız. Bakıyoruz da Allah inşallah razı gelir. Değil mi annem?
İnşallah.
Çok dua ediyor. İnşallah o dualarla bir yere geliriz.